Efendim tekrardan merhabalar. Çoğu zaman geçmişimizden yakınırız. Kimimiz annemizi beğenmeyiz, kimimiz babamızı, kimimiz doğduğumuz yeri eleştiririz, kimimiz okulumuzu, kimimiz sosyoekonomik durumumuzu, fakirliğimizi veya zenginliğimizi, varlığımızı veya yokluğumuzu eleştiririz. Bunları birer eksiklik olarak nitelendirir ve yaşadığımız negatifleri de ona bağlarız. Geçmişimize bağlarız. Geçmişimizle bağlantısı var mı? Elbette ki bağlantısı vardır. Fakat bu konuda ben bir bakış açımı paylaşmak istiyorum. Her şeyin, her hayat şeklinin avantajı ve dezavantajı vardır. Zengin bir ailede doğmanın avantajı kadar bence dezavantajı da vardır. Fakir bir ailede doğmanın dezavantajı kadar avantajı da vardır. Şehir hayatında doğmanın avantajı kadar dezavantajı, köy hayatında doğmamızın dezavantajı kadar avantajı da vardır. Yeryüzünde bir adaletin olduğunu söyleyebilirim. Hiç kimseye adaletsizlik edilmiyor. Hiç kimseye haksızlık edilmiyor. Yaşadığımız hayatın içinde gelecek adına ciddi bir enerji vardır. İşte o enerjiyi açığa çıkarmak bizim elimizdedir. Bu hayatı doğru yorumlama, doğru algılama şeklimizle ilgilidir. Eğer çok kötü bir geçmişin varsa veya çok farklı bir geçmişin varsa şunu bil ki çok farklı bir geleceğin olacaktır. Başkasının yaşamadığı, senin yaşadığın her şey seni farklı kılacaktır. Senin farkın senin geçmişindeki farkta gizlidir. Aşağılanmışlıktan şikayet edersin ya, kim bilir o senin sermayendir. Fakirlikten yakınırsın ya, kim bilir o gelecekte senin sermayendir. Çaresizlikler, yoksulluklar, fiziksel, duygusal, psikolojik şiddete maruz kalmalar, anne baba çatışmasının hakim olduğu bir evde büyümeler. Bütün bunlar gelecek adına sana sermayeye dönüşebilir. Bunu senin yorumlamana bağlı. Bu durum tamamen senin yorumlamana bağlı. Geçmişte yaşadığımız her şey gelecek adına basamaklara dönüştürülebilir. Ama kimisi bunu negatif yorumlar, onu engellere dönüştürür. Ve şöyle bir ifade kullanıyorum. Hayatta engel diye bir şey yoktur. Engel diye tarif ettiğimiz her şey bir basamaktır. Basmasını bilen için. Biz basamaklara basamazsak, basamakları tırmanamazsak o basamaklar engel oluverir. Önümüze konmuş yukarı çık diyedir. Geçmişte bütün yaşadıklarımızı bu şekilde anlamlandırabiliriz. Bununla ilgili birkaç örnek vermek istiyorum. Başarılı insanların hayatlarını lütfen inceleyin. Başarılı fikir akımlarının geçmişini lütfen inceleyin. Semavi dinlere bakın. Peygamberlerin geliş sürecine bir bakın. Hepsinin başında Sıkıntılar, sorunlar, problemler, engeller vardır. Ama bütün bunlar gelecek adına aslında bir hazırlık, bir prova demektir. Hazreti Yusuf'un hayatına bakın. Kuyuya atılmıştır. Travmatik bir olaydır. Köle olmuştur. Köle olarak satılmıştır. İftiraya uğramıştır. Zindana atılmıştır. Bu gelecek adına aslında onu bir maliye bakanı olmaya hazırladığı bir süreçtir. Gelecek adına basamaklardan oluşan, zirveye doğru giden basamaklardır aslında. Ama bunu biz hikayenin sonunda fark edebiliyoruz. Hazreti Peygamber'in hayatına bakın. 11 senelik Mekke döneminde yaşadığı onlarca sıkıntı ve arkadaşlarının yaşadığı onlarca sıkıntı var. Ve o arkadaşlar gelecek adına çok farklı hayatlar ortaya koymuştur. İşte bu o dönemden elde edilen enerji, elde edilen tecrübe, elde edilen deneyimdir. Güçlü bir sporcu olmak istiyorsanız yoğun bir antrenman sürecine ihtiyacınız var. Kaslarınızın gelişmesini istiyorsanız ağırlıklar kaldıracaksınız. Ağırlıklar sizi zorlayacak. O ağırlıklara dayandığınız kadar kaslarınız gelişebilir. Herkesin hayatı böyledir. Büyük başarılar ortaya koyan insanların hayatına bakın, hep sıkıntılar vardır. O yüzden şöyle bir ifade kullanabilir miyim? Mekke'si olmayanın Medine'si olmaz. Mekke'deki sıkıntıları yaşamayan, Mekke'deki sıkıntılara dayanmayan, tahammül etmeyen insanlar medeni bir hayat ortaya koyamazlar. Medeni bir gelecek ortaya koyamazlar. Bunun için derim ki lütfen geçmişimizle kavga etmeyelim. Geçmişimiz bizi oluşturuyor. Biz geçmişimiz ile biziz. Yaşadıklarımızın tümünden biz oluşuyoruz. Sevelim. Yaşadıklarım benim diye onlarla kucaklaşalım. Annemiz, babamız, hikayemiz, doğduğumuz köy, aşağılanmışlıklarımız dahil olmak üzere hepsi beni oluşturdu. Ben hepsinden oluşuyorum. Sevgiyle onu kucaklayalım. İşte onlar benim ve onlar benim hazinem ve onlar beni geleceğe hazırlayan provalarım diye bakarsak oradaki deneyim ve tecrübeler hele hele farklıysa gelecek adına farklı bir insan olmamıza sebebiyet verecektir. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle efendim.